iki bin on yedi iki bin on sekiz eğitim öğretim döneminin başlamasıyla birlikte okul önlerindeki emniyet tedbirleri de arttırıldı. Okulların özellikle çıkış saatlerinde yapılan şok uygulamalara çok sayıda polis ekibi katılıyor.
Merhabalar, yakışıklılar. Güzeller, nasılsınız, iyi misiniz?
Nasıl çekiyoruz biz beraber böyle?
Şimdi ne yapıyoruz? Kemer takıyor muyuz?
Abi biz bir karşıya geçelim.
Bodrum İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı asayiş, narkotik, çocuk şube ve trafik ekipleri her gün bir okul önünde şok uygulama gerçekleştiriyorlar. Yapılan uygulamalarda özellikle uyuşturucu satıcıları, aranan şahıslar ve servis minibüslerine yönelik denetimler gerçekleştiriliyor.
Kolay gelsin.
Okul önlerinde durdurulan araçlar polis ekipleri tarafından gerekli kontrollerden geçirildikten sonra narkotik köpeği Molly tarafından uyuşturucu taramasından geçiriliyor. Öğrenci servis minibüslerinde sürücüleri denetleyen trafik ekipleri daha sonra öğrencileri de bilgilendirmeyi ihmal etmiyor.
Öğrencilerimiz e, arabaya bindiğinde, servis araçlarına bindiğinde e, uyarıyor muyuz kemer takmaları konusunda?
Evet.
Siz uyarıyor musunuz? E, mutlaka kemer taktırıyoruz. Kesinlikle kemer taktırıyoruz. Kemer takmadan bir öğrenci bile.
Polis ekiplerinin denetimlerinden memnun kaldıklarını ifade eden öğrenciler, veliler ve vatandaşlar bu tür uygulamaların daha sık yapılmasını istiyor. Uygulamalar sırasında eksik evrakları bulunanlar, kasksız motosiklet sürücüleri ve aranan şahıslar hakkında gerekli işlemler polis ekiplerince yerinde yapılıyor.